Cinayet cinayeti davet eder. Ama şu mektup... Evet, şu mektup çok enteresan. Bunu yazan akıllı bir adam olmalı. Baksanıza bu mektupları Mısır hükümdarına, Habeş kralına ve Bizans kayserine aynı anda ulaştırmış.
Efendimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den İranlı Emir Kahtaran'a. Hak yolunda yürüyen herkese selam olsun. Seni ve halkını İslam'a davet ediyorum. İslam'a giren selameti bulur. Ve Yüce Allah bu yüzden seni ve halkını cennetle mükafatlandırır. Allah'ın Resulü Muhammed seni hak yoluna çağırıyor. Selametin için Müslümanlığı kabul et. Ben artık Allah'ın birliğine ve Hazreti Muhammed'in onun Resulü olduğuna inanıyorum. Hem de bütün kalbimle inanıyorum.
Çıldırmışsın sen! Bir mecusi, hele bu benim kızım olursa böyle şeyler söyleyemez.
Yanılıyorsunuz baba.
Demek hala direniyorsun Habbabe.
Allah birdir. Hazreti Muhammed de onun Resulüdür. Ben buna inanıyorum. Sizinse neden inanmak istemediğinizi çok iyi biliyorum rahip. Diğer din adamlarıyla konuştuklarınızı duydum.
Sus kafir! Kaç gün oldu buraya getireli?
Sekiz gün oluyor efendim.
Kırbaça devam!
Aşkına bir pervaneyim, dönmeye geldim. Dönüp durup ateşinde yanmaya geldim. Aşkına bir pervaneyim, dönmeye geldim. Dönüp durup ateşinde yanmaya geldim. Yalan dünya döner iken, sahte aşklar biter iken, gül misali solar iken, vuslata geldim, vuslata geldim.
Son olarak soruyorum. Hala aynı fikirde misiniz? Tövbe edin. Kutsal ateşin yardımını isteyin.
Allah'ın birliğine ve Hazreti Muhammed'in onun Resulü olduğuna inanıyorum. Siz de inanın rahip.
Geber öyleyse pis kafir. Yürüyün!
Aşkına bu garip talip olmaya geldi. Kana kana aşk şarabın içmeye geldi. Aşkına bu garip talip olmaya geldi. Kana kana aşk şarabın içmeye geldi. Yalan dünya döner iken, sahte aşklar biter iken, gül misali solar iken, vuslata geldi, vuslata geldi.
Size daha önce söylemiştim. Ateşe tapmayı hiçbir zaman kabullenemedim ben. Sonra çölden elçiler gelip Hazreti Muhammed'in mektubunu babama ulaştırdı. Ama babam İslam'a davet edildiği bu mektupla imana gelmedi. Tesadüfen mektubu ben de okudum. Okudum ve iman ettim.
Aşık odur bir an bile seni unutmaz. Divanedir söyler durur, anmaktan bıkmaz. Aşık odur bir an bile seni unutmaz. Divanedir söyler durur, anmaktan bıkmaz. Yalan dünya döner iken, sahte aşklar biter iken, gül misali solar iken, vuslata geldi, vuslata geldi. Yalan dünya döner iken, sahte aşklar biter iken, gül misali solar iken, vuslata geldi, vuslata geldi.
Bu mektubun bir benzeri İmparator Heraklius'a gönderilmiştir. Benim İslam'ı kabul edişim de o mektupla oldu. Lakin kendimi gizlemek zorunda kaldım. Bizi böyle buluşturan şüphesiz takdiri ilahidir. Artık sizinle evleniyorum. Eğer, eğer kabul ederseniz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle zevcem olmanızı istiyorum.
Siz münasip gördükten sonra benim de makbulümdür.
Teşekkür ederim.